Resulullah Efendimiz gayetle adaba dikkat eder. Oturuşu, kalkışı, yiyişi, işi, dolaşışı, gidişi, gelişi, giyimi falan çok intizamlıydı. Saçları vardı, mübarek saçları. Fahri Risalet'in kulağının yumuşağına kadar, şuraya kadar sünnet-i seniyedir saç bırakmak. Bizim beldemizde adet olmamış, öyle bırakanlara kötü nazarla bakıyorlar bazı. Gözlerinde pislik olan, gözlüğü kirli olanlar kötü nazarla bakıyorlar. Sünnet-i seniyedir. Saçları kulağın yumuşağına kadar uzatmak. Bazen Peygamberimiz saçı kulağının yumuşağına kadar, bazen de omuzuna kadar uzatırdı. İki defa ömründe başını usturayla tıraş ettirdi, kazıttırdı ve mübarek saçlarını eshabına bize hediye olmak üzere ne yaptı? Hediye etti. Ki bugün elimizde var. Resulullah'ın sakalından, mübarek sakalından, mübarek saçından parçalar elimizde durmaktadır. Aşikâne yadigar bıraktı. Sakalları çenesinden bir tutam aşağı fazlasını kestirirler idi. Çok dikkatli giyinirler. Saçlarını Hazreti Ayşe tarardı. İki tarafa tararlardı. Yana doğru tararlardı saçlarını. Cümle enbiya saçlıdır. Hazreti İsa aleyhisselam olsun, İbrahim peygamber, Hazreti Musa, cümle enbiya saçlı. Efendimiz de saçlıdır. İki defa mübarek başlarını, arştan daha yüce olan mübarek başını, kürsüden daha güzel olan mübarek başını, cennetlerden daha âlâ olan mübarek başını kazıtmış, sevgili ümmetlerine selam bırakmış. Demiş ki eshabına, kardeşlerime selam söyleyiniz. Ya Resulallah, biz senin kardeşlerin değil. Hayır, siz benim kardeşlerim değilsiniz. Siz benim eshabımsınız, arkadaşlarımsınız. Benden sonra gelecekler, beni görmeden bana inanacaklar, beni sevecekler, bana aşık olacaklar. Onlar benim kardeşlerim. Bize kardeş, kardeş hitabıyla hitap etmiştir Cenab-ı Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah şefaatinden dur etmesin. Nazar iltifatlarına mazhar buyursun.